Bütün da, ve şimdi rasid dua sadekarasullah, bu makal alkan makal, mide insanların hastalığın yeridir, evidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. ilaç ilaçların başıdır. Yani onun için e, yemek yerken ne yediğine bakacaksın, e, ölçülü yiyeceksin. İlaç olarak da yani ne dokunuyorsa ondan uzak duracaksın. Onu yahut az yiyeceksin. Sana fazla e, her şeyin fazlası zarardır. Azı karar fazlası zarar ederler. Onun için şimdi eskiden bu kadar yemek imkanı yoktu. İnsanlar bu kadar fazla bulamıyordu. Şimdi bulunca da hududu sınır tanımıyor. Nefsi istedikçe yiyor. Bizim de normalde bir defa olmazsa iki İki, hadi iki meşayihlerin sünnetidir. Üç, normal insanlar. Üçlerine yetinmiyor insanlar. Bütün vakit e, yiyorlar. E, yediklerine de değil, dikkat etmiyorlar. Şimdi gene diyorlar et şu kadar oldu pahalı, bu kadar şey oldu pahalı et yemek, yani mütevakkıtla et yemek gerekmez. Ee, Peygamber ve yemeklerin en e, sey, seyyid yemeklerin en kıymetlisi, en şeyi et diyor ama bütün vakitte tabi et bulamaz insan, sebze diyecek, Allah Azze ve Celle'nin helal eti bize hepsinde şifa var. Her şeyden yemesi lazım. Şimdi tek şey millet alışmış bir şey yiyorlar. Başka istemiyorlar. Sebze desen fazla yanaşan yok. İlla et olacak yani vücuda dengeleyecek şeyler olacak. Et deneyecekse et az da ye. o yani fazla yemeye gerek yok. Sebzesinden, bu, bundan her şeyden yemesi lazım insan. Eski insanlar her şeyden yemek yaparlardı. Çeşit vardı. Osmanlı sofrasında, sultanlar sofrasında 50 çeşit olurmuş. Fazla da olur. En azında 50 çeşit. Yani o da hepsi değişik değişik. Tabii şimdi o kadar insan yapamaz ama artık insanlar evde de yemek yapmaya üşeniyorlar. Dışarıdan getiriyorlar. Dışarıda da ne koydukları belli değil, ne yedikleri belli değil. Bir de bir hayli acayip şeyler çıkmış. Tadını daha iyi yapıyor diye ve maddeler koyuyorlar. O maddeler insanın vücudunu zehirliyor. içindeki organları mahvediyor. İçecek desen o bin beter. Onun için bu hastalığın yeri Peygamber sallallahu aleyhi midedir diyor. O ne kurduğunu, ne dikkat et. Tatlı bir şey, yani güzel, güzel yiyoruz, güzel tadı diye her şey miktarıyla ölçülü yemek lazım. Elinizden geldiği kadar evdeki yemeklerden yesin çoluk çocuk. çocuk onlara hem fayda olur hem sıhhat olur. Allah hmm. nimetler vermiş. Her şeyin bir şifası var. Her şeyin bir şifadan madde onun verdiği vücuda, ruha verdiği faydalar var. Sırf yani vücut için değil, ruhaniyet için de mühimdir. Onun için Fena, dikkat edin yediğiniz eşliğine. Çocuğa ne yedirdiniz, ne yedirdiniz çocuğu da alıştırın küçüklüğünden diye her şeyi yesin diye. Şimdiki çocuklar şey gibi dört ayaklı hmm. mahlukat gibi onlar bütün vakit, onlar onlar bile bütün vakit saman koydun mu saman yiyorlar, arpa yiyorlar ama dışarıya çıkarttın mı onlar da otları, yaprakları falan daha fazla yemeye uğraşıyorlar, seviyorlar. Yani onlara bile Allah Azze ve Celle o şeyi ver, verdiğine göre insanoğlu daha mühimdir. Daha aklı başında onu alıştırmak lazım. Her şeyi yesinler şifa olsun diye, nur iman olsun diye niyet etsinler. Yani de ellerini yıkayıp besmeleyle, şimdi çoğu insan el yıkama diye bir şey yok. Besmele zaten çoğu bilmez. Ondan sonra da hastalan, hastalıklar çoğaldı, ne, ne çoğaldı, çoğaldı diye soruyorlar. Allah yardım etsin. Yediğimiz شفاء نور الإيمان <شفا> إن شاء الله ومن الله التوفيق الفاتحة